Çocuğun kiminle yazışıyor? Çocuğunuzun oynadığı oyuna baktınız. Görseller, grafikler, yaş standartları her şey gayet güzel. Altta bir mesaj kutucuğu var. Kalpler, gifler gönderiliyor. İnan ki en dikkat etmen gereken noktadasın. Mesaj kutusundan birisi yazıyor. Selam, kaç yaşındasın? Erkek çocuklarında futbol, kız çocuklarında da kıyafet ve popüler sanatçılar damarından mutlaka tuzak kurulmuş oluyor. Ve işte orası artık oyun değil. Orası çocuğun güvenlik duvarının kırıldığı yer. Karşıdaki bir pedofili mi? Azılı bir suçlu mu? Hakkında hiçbir şeyi bilmediğin bir mecrada çocuğun saatlerdir yalnız. Düşünün, çocukların birbirine yazdığı mesajlarda da kötünün iyisi aşağılama, zorbalama, cinsel içerikli mesajlar, oyunla ilgili tehditler barınmakta. Bir süre sonra çocuk artık oyun oynamıyor. Başkaları tarafından kontrol ediliyor. Sen sormazsan anlatmaz. Utandığı için, suçlu hissettiği için, banlanacağından korktuğu için. Chat kutusu küçük olabilir ama içindeki tehditler gerçektir ve büyüktür. Lütfen çocuğun oyun oynarken yalnızca grafiklerine ya da skorlarına bakma. Kiminle yazıştığına, kiminle oyun oynadığına da bak. Kontrol daima sende olsun.